Merhaba arkadaşlar. Yazılım geliştirme alanında eğitici içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda geliştirdiğimiz mesajlaşma uygulamasına kişi filtreleme özelliğini ekleyeceğiz. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar uygulamamızı açıp kaldığımız yerden devam edelim. Uygulamanın sol alt köşesine koyduğumuz bu Floating Action button'a basıldığında e, yeni sayfaya gitmek istiyorum. Şimdi onu yapalım önce. Hemen Screens'in altına contacts page nokta dart isminde bir dosya oluşturayım. Tabii contact'ı doğru <laughs> yazabilirsem. E, stateless olarak tanımlıyorum widget'ımı. Contacts page. Gerekli importları da yaptıktan sonra child'ine yeni bir text widget'ı ekleyeyim ve e, test yazsın. Kaydedip e, WhatsApp main nokta dart dosyasına geri dönelim ki e, bu dosya üzerinden o floating action button'a tıklandığında sayfalar arası geçme işlemini yapabilelim. Sayfanın en altındaki floating action button'a geldim. Buradaki on press'te model nokta model'ı henüz çağırmamışım. Hemen yukarıdan model'ımızı da çağıralım. Var model get it üzerinden main model olarak tanımlayayım. Hmm, henüz main model'da oluşturmuşuz. Önce onu yapalım o zaman. Hemen main model nokta dart class main model extends base model, her zamanki gibi kaydedelim. Her zaman olduğu gibi locator'a main model'ımızı ekleyelim. Şimdi döndükten sonra gerekli importları yapalım ve main model'a navigate to contacts isminde yeni bir e, metot ekleyelim. Metodumuz future void dönsün. Navigator service üzerinden navigate to metodunu çağıracağım ve yeni oluşturduğum contacts page'i navigate to metoduna gönderdiğimde gerekli e, sayfa arası geçiş işlemi yapılmış olacak. Tekrar WhatsApp main'e geri dönelim. Metodumuz future döndüğü için onPress'i asenkrona çevirip await diyerek e, sayfalar arası geçiş işlemini e, yapalım. Şimdi get it'e eklediğimiz için bir uygulamamızı yeniden başlatmamız lazım. Hemen bir re- re- restart edelim. Güzel. Şimdi Floating Action button'a basalım. Gördüğünüz gibi sayfa arasındaki geçiş işlemi oldu. Yalnız içinde herhangi bir scaffold tanımlamadığımız için böyle siyah bir ekranla bizi karşıladı. Şimdi tekrardan Contacts Page'e geri dönelim ve container'ımızı scaffold ile değiştirelim. Her zaman olduğu gibi app bar'ımızı tanımlayalım. App bar'a yeni app bar'ımızı tanımlayalım. App bar'ın title'ına yine bir text yazalım. Contacts diyelim buna ve kaydedelim. Şimdi orijinal WhatsApp uygulamasında bu ekranda Contacts'ın sağında arama ve üç nokta simgesi var. Onları da ekleyelim. Hemen title'ın altına actions parametresine yeni widgetlarımızı ekleyelim. Icon button olarak ekleyeceğim bu widgetları. E, ikonumuz icons nokta search olacak. Bu ilk ikon. Zorunlu onPress metodunu da ekleyeyim. Hemen bunun altına ikinci, birebir aynı olacağı için şunu kopyalayayım. İkinci butonum olan e, more vert isimli üç nokta butonunu da ekleyelim. Güzel. Şimdi hazır bunu yapmışken hemen bu contact page'in de view model'ını oluşturayım. Yine e, view model klasörünün altına contacts model nokta dart hemen oluşturayım. Class contacts model, her zamanki gibi base model'ı extend edeyim. Hemen bunu locator'a da tanımlayayım. Sign in'in altına ekleyelim. Contacts model ve tekrar contact page'e geri dönelim. Şimdi liste kısmını yapmadan biraz size sohbet etmek istiyorum. Şimdi orijinal WhatsApp uygulamasında buradaki arama butonuna bastığımda bu contact contacts yazısının üzerine, yani burada kullandığımız app bar'ın üzerine yeni bir arama e, text field'ı geliyor. Bir animasyonla güzel bir şekilde geliyor ve onun üzerinde arama yapılabiliyor. Şimdi ben de bunu nasıl yapabiliriz diye düşünürken şöyle bir fikir geldi aklıma. Dedim ki yani bir tane daha e, app bar oluşturayım ve tanımladığım Contacts View Model üzerinden işte search search'ün durumuna göre bu iki app bar arasında e, gidip geleyim. Tabii bu şey olarak, fikir olarak güzel ama biraz tabii bunu çok fazla kod falan yazmamız gerekecekti. Flutter'ın dokümantasyonuna bakarken şöyle bir şeyi fark ettim. Aslında e, Flutter'ın kendi yapısında bu istediğim özellik hali hazırda mevcut. Yani bunu benim tekrardan yazmama gerek kalmadı. Uzun yoldan gitmek yerine hali hazırda olan SearchDelegate yöntemini size göstereceğim. Şimdi bunu yapmak için öncelikle showSearch isimli e, metodu çağırmamız lazım ve bu metoda bu metot iki tane parametre alıyor. Bunların ilki context, halihazırdaki context'imizi buraya gönderiyoruz. İkincisi ise delegate. Şimdi bu tabi hali hazırda bir delegate'a yazacak bir şeyimiz yok. Yani bizim ilk önce bir delegate oluşturmamız lazım. Şimdi hemen bu contacts page'in altına delegate'ımızı oluşturalım. E, class contact e, search delegate ismini vereceğim ve extend SearchDelegate class'ını extend ettiğinde Bir, e, birinci aşamayı bitirmiş oldum. Şimdi bunu yaptıktan sonra zorunlu olan metotları implement edeyim. E, bunun için eksik metotları oluşturan makroyu kullanacağım ve bana gerekli metotları, zorunlu metotları oluşturmuş olacak. Şimdilik e, şu exception'ları sileyim ve bunların her birini size tek tek anlatacağım. Şimdilik bunlar bir şey dönmesin. İlki boş dönsün. Bunlardan da boş container döndüreyim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra e, showSearch metodunun delegate'ına e, bu yeni oluşturduğumuz contact search delegate'ı yazabilirim. Bu şekilde bu şekilde aslında şimdi arama butonuna bastığımda contact yazısının üzerine input'umuz gelmiş olacak. Şimdi deneyelim. Bastığımızda gördüğünüz gibi e, gayet güzel bir şekilde e, kapattı. Geri bastığımda da klavyeyi kapattı ve sonrasında da ekranıma geri dönmüş oldu. Şimdi yalnız şöyle bir sorun var. Şimdi ben bu e, search butonuna bastığımda benim temamla bir uyuş, uyumsuzluk var. Şimdi bunu düzeltmek için e, Contact Search Delegate class'ıma geri dönüyorum ve AppBar Theme metodunu override ederek e, hali hazırdaki beyaz rengi e, benim kendi yeşilimle değiştireceğim. Şimdi bunu yapabilmek için hemen şu comment'i kaldırayım ve buraya yeni bir theme isimli bir lokal değişken tanımlayacağım ve theme, theme of context'ten e, hali hazırdaki temamı e, bu lokal theme değişkenine ekleyip e, tanımlamış olacağım. Sonraki yapacağım şey ise ana class'taki AppBar theme yerine buradaki theme değişkenini döndürmek. Yalnız theme'i olduğu gibi döndürmek yerine copy with metodunu çağırarak temayı kopyalayacağım ve içinde değişiklikler yapacağım. Sadece o değişiklikler temama yansıyacağı için her bir tema stilini değiştirmemiş olacağım. Şimdi benim değiştirmek istediğim alan primary color. Buraya yeni bir e, color tanımlayacağım. Gördüğünüz gibi bu değişikliği kaydettiğim anda üst barım rengi beyazdan yeşile döndü. Tabi daha beğenmediğiniz yerlerinde rengini bu şekilde e, theme'in içindeki alanları değiştirerek istediğimiz görüntüyü verebiliriz. Şimdi bunun sonrasında Search Delegate'ın içinde oluşan metotları metotlara bakalım. Şimdi Build Action yine App Bar'ın action'ında olduğu gibi bu delegate'ın e, sağ tarafına ikon koymamızı sağlıyor. Şu şekilde göstereyim. Tab olsun. Şimdilik tamamen sallamasyon. Gördüğünüz gibi buraya yine icon button vesaire ekleyerek E, sağ tarafa istediğiniz kadar buton ekleyebilirsiniz. Bizim bir şeye ihtiyacımız olmadığı için bunu kaldıracağım. Şimdi leading kısmı ise e, tam karşı tarafı, yani sola denk geliyor. Şimdi buraya biz bir şey ekleyeceğiz ve bu da bir e, icon button olacak. Zorunlu parametrelerini de tanı, tanımlayayım. Icons nokta arrow back e, ikonu olsun. Zorunlu onPress metodunu da ekleyeyim. Gördüğünüz gibi geri butonu da buraya geldi. E, bu butona basıldığında bu e, search delegate'ı kapatmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken tek şey close metodunu çağırmak. Close metodu iki tane parametre alıyor. Biri context, diğeri ise result. Result e, şu şekilde: Search delegate kapandığında delegate'dan bir veri dönmesini istediğimizde dönen veriyi buraya yazabiliyoruz. Şimdilik bizim dönen veriyle işimiz olmadığı için bunu null olarak e, tanımlayacağım. Şimdi geri butonuna bastığımda gördüğünüz gibi kapandı. Bastım, geldi. Gayet güzel. Şimdi üçüncü göstereceğim e, metot ise build result. Adından da anlaşılacağı gibi search işlemini yaptık, yapıp enter tuşuna bastığımızda bu metot, buradaki metot çağrılır ve e, buradan bize bir sonuç döndürür. E, build suggestion ise bu search delegate'ı ilk açtığımızda e, kişiye gösterdiği widget aslında. Şimdilik build suggestion'a bir şey yazalım, bir yazı yazalım. Çok önemli değil. İsterseniz boş da bırakabilirsiniz. Ee, biz bir şey yazdıralım. Start search chat yazalım. Gördüğünüz gibi e, build suggestion'a bu center widget'ını eklediğimde de tam ekranın ortasında istediğim yazı geldi. Şimdi burayı bu şekilde bırakıp tekrardan ana widget'ıma geri dönelim ve scaffold'un body'sini yapmaya başlayalım. Bunun için e, list view kullanacağım ki herkesi listede gösterebileyim. List view'in children'ına e, yeni list tile'ler ekleyeceğim. List tile'imi oluşturayım. Bunun için title'a yeni bir text widget'ı ekleyeceğim ve e, new group yazdıracağım. Hemen hemen ikinci e, list tile'ımı da ekleyeyim. List tile. Bunun da title'ına text widget'ımı ekleyeyim ve new e, contact yazsın. Kaydedelim. Güzel, iki tane list elemanımız geldi. Yalnız bunların önünde e, yuvarlak profil ikonları var. Şimdi bunları da e, hemen e, dahil edeyim. Leading parametresine yeni circular avatar widget'ımı ekleyeceğim ve child'ine e, yeni ikonumu ekliyorum. Icons nokta group dediğimde güzel, istediğim gibi geldi. Yalnız renginde bir sorun var. Rengini düzeltelim. Ee, Circle Avatar'ın background color'unu, Theme of Contacts'in accent color'unu verdiğimde istediğim görüntüyü verecek. Yalnız bu sefer ikonun rengi değişti. Şimdi ikonun rengini de değiştirelim. Colors nokta white olsun. Güzel. Bu aynı işlemleri ikinci list tile'ime de uyarlayayım.
Yalnız buradaki ikonum per, person add, ha, person add olacak. Bunu da yaptığımda orijinal uygulamadaki gibi iki tane default e, butonum geldi. Şimdi bu listenin altına kişileri ek, yani e, şimdi bu listenin altına profile collection'ındaki kişileri yazdıralım ki bu listeler içinde arama yapabilelim. İlk önce model klasörünün altına yeni bir profile nokta dart isminde bir dosya oluşturacağım ki Firebase'den bana dönen map'ler yerine e, objelerimi kullanabileyim. Class profile ismini vereceğim ve ihtiyacım olan string I D, string e, username, string image alanlarını e, tanımlayabileyim. Bu alanları constructor'da eşleştireyim. This I D, this username, this image. Bunları da yazdıktan sonra şimdi map'ten objeye döndürmek için her zaman olduğu gibi factory metodumuzda yazalım. Profile nokta from snapshot ismini vereceğim ve e, bize return profile döndürecek. Parametre olarak da bizden document snapshot snapshot diyeceğiz. Buradaki gerekli alanları da hemen tanımlayalım. Snapshot'ın document I D'sini vereceğiz. Ee, username e, snapshot username olacak. Son alanımız ise image. Bu da snapshot image deyip kaydettiğimizde bir sıkıntı kalmayacak. Ha, şuraya süslü parantez koymuşum. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra e, profile class'ı ile işimiz bitti. Bunları kapatabiliriz. E, şimdi bir sonraki adım olan chat servise dönelim ki e, bu servis class'ı üzerinden kişilerimizi döndürebilelim. Future list profile döndüreceğim. Metodumuzun adı da e, get contacts olsun ve e, bizden bütün kişileri döndürsün. Gerekli importları da yapalım. Şimdi her zamanki gibi e, referansımı alayım. Firestore Collection e, Profile Collection'ını alacağım. Şimdi burada e, profilimi de import edeyim. Firebase'de şöyle bir sorun var aslında. S Q L query'lerinden bildiğimiz like'ın tam karşılığı yok. Yani bu filtreleme işlemleri biraz sıkıntılı oluyor. Şimdi ben bu tabi bunu aşmanın bazı yöntemleri var ama şimdi e, ana konumuz Flutter olduğu için çok fazla e, detaylarına girmeyeceğim. Şimdi burada yapacağım şey, bütün profilleri döndüreceğim. Dönen profilleri lokalde filtrelettireceğim. Yani yapacağım iş gayet basit olacak ki bu şekilde çok fazla karışıklık yapmayalım. Şimdi bunu yazdıktan sonra Document isimli bir e, değişken tanımlayacağım ve bunun içine e, ref e, get documents metodunu çağırarak bu collection'daki bütün dokümanları lokal bir e, documents değişkenine göndermiş olacağım. Yalnız ben bunun get documents'ın sonucunu bekleyeceğim için await kullanıyorum. E, await kullandığım için de burayı asenkron tanımlamam lazım. Şimdi bu aşamadan sonra yapacağımız işlem documents'ı query snapshot'tan profile'e çevirmek. E, bunun için document nokta map uygulayacağız. E, burası burası snapshot olacak ve buradan da profile nokta from snapshot metodunu çağıracağız. E, toList metodunu da yazdığımızda burayla artık işimiz bitti. Yani artık e, servisten bütün kişileri çekip ekrana yazdırabiliriz. Şimdi bu servise çağırdığımız contacts modula gidelim ve buraya da future list e, profile olan get contacts isminde bir metot oluşturalım. E, yalnız bu metotta şöyle bir farklılık olacak. Bizden string query isminde bir e, parametre alacak ki dönen kişileri filtrelettirebileyim. Asenkron yapacağım. Önce getit üzerinden e, servisimi servisimi döndüreyim. Chat service. Şimdi gerekli importları yapalım. Önce locator'ımı import edeyim, sonra chat service import edeyim ve de profile import ettikten sonra şimdi metodu yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle bir e, contacts isminde bir lokal değişken oluşturacağım ve bizden chat servisinin içindeki get contacts e, metodunu çağıracağım ve dönen kişileri e, bu lokalimdeki lokal olarak tanımladığım contacts değişkenine ekleyeceğim. Bunun ardından da e, bu kişileri filtreleyerek filtered contacts diyeceğim. Yapacağım tek şey e, contacts'ın contacts'a e, where metodunu çağırarak e, profile profile username start with metoduyla query dediğimde e, username'i benim query query'e gönderdiğim isimle filtrelenmiş olacak. E, yalnız burada şöyle bir e, sıkıntı oluyor. Eğer ben e, hiçbir şey göndermezsem query'm null olacağı için e, burada bir sıkıntı e, burada sıkıntılı bir durum olabilir. Bunun yerine iki tane soru işareti ve çift tırnak kullanacağım. Bunun e, anlamı şu: bu operatöre Elvis operator deniliyor. Dart'ta belki başka bir isim vardır ama ben böyle e, öğrendim.
Olay şu. Eğer sol taraf nullsa sağ tarafı kullanıyor. Eğer sol taraf null değilse zaten olduğu gibi kullanıyor. Yani null safety operator'da olabilir. Yani tam e, bir karşılığını bilmiyorum. Şimdi burada tek yapacağımız şey return fil, filtered contacts diyerek filtrelediğimiz kişileri döndürmek. Şimdi modelle de işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz ve ve contacts page'e geri dönmüş olalım. Şimdi scaffold'un body'sine koyduğumuz list view'ı, aynı şeyleri, aynı listeyi ben search'te de kullanacağım için e, ben bunu widget'a, yani bir custom widget'a çevirmek istiyorum ki iki yerde de ben bunu çağırabileyim. Hemen buradaki list e, view'i seçip extract widget makrosuyla yeni bir widget'a çevir, çevirelim. Bunun adı da contact e, list contact list olsun. Bu şekilde contact list metodunu, list widget'ını artık hem search delegate'da hem de scaffold'un body'sinde çağırabilirim. Artık bununla bir işim bitti. Kapatayım ben. E, kaydedelim ve contacts list'in e, içine gidelim. Öncelikle modelimizi döndürelim. E, getit contacts model import'u da yapalım. Şimdi burada yapacağım şey e, list view'ı yeni bir future builder'ın içine almak ki e, hatırlarsanız get e, contacts metodunu future olarak tanımlamıştık. Future builder ekleyeceğim ve zorunlu olan builder metodunu tanımlı, tanımlayacağım ve future, e, future builder'ın future'ına modelin içindeki get get contacts metodunu e, döndürelim. Bizden istediği query parametresini widget'ın constructor'ında tanımlayacağım ki e, bu şekilde widget'a e, query bilgisini gönderebilelim. E, bunu da yaptık. Hemen e, şurayı düzelteyim. E, şu olmayacak ve e, list view'un sonunda iki nokta üstte süslü parantez. Burası da return. Evet, final yazmayı unutmuşuz. Tamam. Şimdilik bir sorun gözükmüyor. Şimdi e, oluşturduğumuz Future Builder'ın içine dönelim. Snapshot'ımızın e, tipini yazalım. List profile olacak. Hatırlarsanız contacts e, metodu bize list profile döneceği için e, onları ekranda yazdıralım. Şimdi burada e, bir takım condition'lar ekleyeceğim. If snapshot has error, herhangi bir sorun varsa e, bize bir şey yazdırsın. Yine center child'ine text yazdıralım ve burada da bizden dönen hatayı yazdırsın. Snapshot error to string Diğer bakacağımız e, condition ise henüz datanın olmadığı durum. Has data'nın e, tersine bakacağız. Yani henüz e, yüklen yüklenmediyse yine center widget'ını kullanalım. Return center ve e, child'ine e, circular progress indicator tanımlayayım ki loading işlemini de ekranda gösterebileyim. Şimdi uygulamamızı bir yeniden başlatalım. Uygulamamız açıldı. Şimdi test edelim. Floating Action button'a bastık. Ee, ne oldu? Hmm. Burada e, to list dememiz lazımdı ki iterable dönmesin. Tekrar geri döndüm. Şimdi bastığımda bir hata vermedi. Aslında bu iyi bir şey. Servisten bize dataların döndüğünü, yani sorunsuz bir şekilde döndüğünü belirtiyor. Şimdi tekrar Contacts page'e geri dönelim ve yapacağımız işlem e, snapshot'taki datayı profilden e, list tile, list tile widget'ına çevirmek. Hemen buradaki e, list tile'i kopyalayayım ki yapması kolay olsun. Aslında istediğimiz şey çok basit. List view'in children'ına koyduğumuz list tile'lere yeni kontakları eklemek. Yani bu şekilde ve buraya yeni kişiler ekleyeceğiz. Şimdi bunu bunun için yapacağımız işlem snapshot'ın datasına yeni bir map işlemi uygulayacağız. Ee, burası profile ve bize yeni list tile dönecek. List tile'i kopyalamıştım zaten. Ve dönen bu listeyi de iterable'dan to list diyerek listeye çevireceğiz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şu an hata veriyor. Bunu çözmek için önüne üç nokta koyarak, yani buna spread operator deniliyor. Yani bir listeden, bir array'den list her bir elemanı e, tek tek çağırmak anlamına geliyor. Bu şekilde e, çağırarak aslında listenin kalan elemanlarını da doldurabiliriz. Yalnız bu özellik e, henüz Dart dilinde experimental olarak çalışıyormuş. Onun için bu yöntemi kullanmayacağım. Burada yazdığım kodu kesiyorum ve bu üç noktayı da sileceğim. Bunun yerine direkt listeye add all metodunu çağırarak buradaki yazdığım mapping işlemini add all metoduna ekleyeceğim. Bu da aslında bir öncekiyle birebir aynı aynı şey. Yani listenin sonuna bu yeni listedeki bütün elemanları ekle demek. Yalnız Dart dilinde eğer tek noktayla e, bir metodu çağırırsak e, metodun tipin, yani metodun e, type'ını bize döndürür. Yani add all bizden void döndüğü için şimdi bu children bizden void almış oldu. Eğer buraya iki nokta koyarsak metodun, çağırdığımız metodun tipini değil e, orijinal e, tipi döndürür. Bu şekilde hala daha liste halinde kalmış olur.
Şimdi kaydettiğimizde tekrar gördüğünüz gibi iki tane yeni e, contact ekranda yaz, yazılmış oldu. Şimdi buradaki yazıları kişi ismiyle değiştireyim. E, profile nokta username olsun. Güzel. Hemen arka plan resmini de değiştireyim. Bunun için ikonu sileceğim ve bunun yerine background image tanımlayacağım ve network image widget'ıyla profile'ın e, profile image'ını e, yazdırmış olacağım. Gördüğünüz gibi kişiler listeye geldi. Daha çok ekledikçe, yani yeni kişiler sisteme login oldukça burada gözükecek. E, şimdi ise arama işlemini yapalım. E, halihazırda aslında birçok şeyi bitirdik. Tek yapmamız gereken şey contact list widget'ını e, search delegate'ın build results'unda döndürmek. Hemen burada contacts list deyip döndüreceğim. Yalnız bir fark olacak. Query parametresine query field'ını göndereceğim. Bu query field'ı bizim e, search delegate base class'ından geliyor ve bu şekilde search delegate base class'ından geldiği için bu şekilde artık search field'ına yazılan değeri contact list'e göndermiş olacağım. Şimdilik bir deneme yapalım. Search'e S yazıp Enter'a basıyorum. Kimse gelmedi. D A yazdım. Yine kimse gelmedi. Evet, şu an çalıştı. Ben yanlış isimleri, olmayan isimleri yazıyormuşum nedense. Mesela Emma yazdığımda Emma geldi. E S yazdığımda E S T geldi. Boş yazdığımda da hepsi geldi. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.